Selamlar dostlar, yeni bir P U B G Mobile videosu ile sizlerleyim. Gördüğünüz gibi abi bir taramayın ya. Bir taramayın, bir sessiz ya. Arenadayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silah oyunundayız. Umarım güzel ve eğlenceli bir video olur. Herkese iyi seyirler kanka. Ne haber? Ne haber? Ne yapıyorsun? Aha lan. Tövbe bismillah. Ne ayak lan buraya gelmeler falan daha ilk elden. Mugo. Benim oyun mu gidiyor? Yo. E niye öyle oldu? Yo yo, ben onlardan değilim. Hop bingo. Ne oluyor ne oluyor? Aha öldüm sandım. Şurada canımı tazeleyeceğim. Seri bir şekilde oyunu bitireceğim arkadaşlar. Aha. Ana ben öldürmüşüm. Bak oradan geldi, kesin arkaladı. Ya da arkalamak üzere. Yani benim arkamda sandım ama değilmiş. Evet, beşli komboyla devam ediyoruz. Abi karşı taraf eksik mi acaba ya? Baboş eksik misiniz? Kesinlikle değil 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 değil. Aga be. Yakılır buna var ya. İki dakika bir şey anlattırmadınız ya. Bir çık önümden artık. Çık kanka şöyle. Bak ya sen git ya ben gideyim. İkimiz öleceğiz çünkü orada. Oradan geçmiyor. Geliyor. Geliyor. Hoş geldin. Ben bu silahla bu zaten üç üç atış ediyor abi. Ben nasıl öldüreceğim ki buradan yani? Ama adamlar da çıkmıyor. Bir şekilde gitmem lazım. Tam bizim üç numara oradan gittiğine göre. <laughs> Ha, çok güzel öldü.
Ben gelseydim şuradan ölmüştüm şu an. Lan! Abi yanlışlıkla kaydım. Çıksana be. Çık artık. Niye sıkıştırıyorsun ki beni? Ayıptır. Günahtır. Aa bizim adam nasıl öldü? Sen niye öldürüyorsun bizim adamı? Terbiyesiz. Bizimkiler yamyam gibi harbiden. Şu üç numara harbi yamyam yani.
Killing spree for the blue team!
Abi büyük ihtimal bu taraftan bir yerden gelecekler. Yamyam team. Kill salın artık yamyam team. Evet, beklediğimiz an geldi. Yan kimi gördüm orada.
The red team.
Ya gene yandan geldi ya. O kadar da yancılık olmaz ki yani. Aha dört numara. Ne yapacağız? Çıksana abi oradan. Adamlar geliyor sağlı sollu. O orada herhalde ya. Orada bekliyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şöyle ilerleyeyim oraya doğru. Ha yok. Ölmüş herhalde.
Enemy down!
O silahla ölseydim yani. Harbiden yazık ederdim kendime. Bununla ölebilirim ama bu zaten adam öldürmüyor yani bu silah.
Killing spree for the red team!
Aha.
Killing spree for the blue team!
üç numaracım teşekkürler. Adam pişirdi biz yedik.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Mehmet. Mehmet ne yapıyorsun Mehmet? Ölsene lan. Öl artık. Baksana adam ölümsüzlük basmış. Aha geldi geldi geldi. Çıkacağım şimdi. Çık kanka. Adam hakkı rahmetine kavuştu. Evet geliyor. Gözümüz yollarda kaldı. Çık kanka şuradan. Oo. Mehmet. Mehmet gene vurdu. Abi şuradan mı oynasam ya?
Mehmet bir şey, bir şey bırakmıyor, öldüm. Belliydi ya öleceğim. Canım yok, ben hala gitmeye çalışıyorum. Lan Mehmet. Mehmet de öldü. Oo, çok güzel vurdum adamı ya. Gel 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 gel. Gel babana.
Gel babana, gel.
Ne haber? <laughs> Bu adam <laughs> görmedi herhalde.
Baba!
<laughs> Abi ya komedi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Cover me!
Let's go. Evet. Maçımız başladı arkadaşlar. Hemen bitiriyorum.
The blue team has scored for the first time. Target down!
Şu bir. Abi alttan mı deniyor?
No mercy!
Şu iki. O öyle olmaz ki yani. Oo, çok güzel, çok güzel.
Enemy down! Killing team!
Seni görmedim mi sandın? Gerçekten.
Enemy down!
Abi şurada ses var. Bana mı sıkıyorsun? Gerçekten mi yani? Biliyordum ya. Biliyordum öleceğimi. Neyse, sağlık olsun. Sıkıntı yok, zaten aldık maçı ya. Bak bak bak, görüyor musun? Bak. Oradan şu kızı kesiyor. Zavallı kızı kesiyor yani oradan. Onu bir arkalayayım da. Bak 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 bak.
Hello, motherfucker.
Ne yapıyorsun? Terbiyesiz.
Target down! Killing spree for the blue team!
Aha.
No mercy!
Abi yandan yiyeceğim şimdi. Bizim adamlara pek güvenemiyorum.
Killing spree for the blue team!
Yallah lobi. Buraya geldi. Hadi be, yedi ama işe yaramadı. Pompalıyla fazla uzağa deneyemiyoruz.
The blue team is unstoppable!
Yapacak bir şey yok. Bizim adam güzel vurdu.
The blue team is about to win! Killing spree for the blue team!
Canıma bakar mısın? Oradan işlemiyor. Şuradan bir kere de ben gideyim ya. Ne olacak ki yani? Gidip ay geç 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 geç. Hayır ya, hayır ya. Neydi o? Elimdekini görmedim ki, hiç fark etmedim. Akrepmiş. Siz kim köpek bizim adama vuruyor? Sal beni, sal beni. Biraz bekleteceğim. Elimdeki silah sıkıntı abi, yoksa gideceğim de. Güzel. Lan ne yapıyorsun orada? Adama bak.
Killing spree for the blue team!
Bir şey diyeyim mi? <laughs> Bizim adam bizim adam öldürdü sandım vallahi. Hayır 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 hayır. Abi tarama ya.
Bizim adama güvendik ama onun kendine hayır yok ki, baksana. Geliyorum. Tavayı fırlatsam mı acaba ya? Şuradan deneyeceğim abi ama yok ya, denemeyeceğim. Denemeyeceğim çünkü giderse geri alma ihtimalim sıfır oradan. Yani denk getiremezsem gidecek abi oradan. Gel babana. Terbiyesiz, in aşağı. Aha! Ya bizim adam öldürmüş. Ben öldürdüm sandım. Maç niye bitmedi diyorum. Oo bak, triş çatı kalkıyor adama bak. Abi kaç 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 kaç, bunlar bizi. Ee, biliyordum öleceğimi. Lap diye çıktım karşısına, biliyordum yani. Aha. Lan köpek. Sen miydin beni öldüren? Evet.